Karting yani gokart herkesin yapabileceği, kendini deneyebileceği, keyifli zaman geçirebileceği bir aktivitedir.
Things. I've never done it before. Ugly.
You know what's ugly? Slow. And this ain't slow.
Motor sporlarının temelinde yer alan karting, Formula birden rally'e, motosiklet yarışlarından kapalı çamurluk otomobil yarışlarına bütün pilotların ortak başlangıcıdır. Araçların küçük, basit, daha az maliyetli ve daha az riskli oluşu sebebiyle neredeyse her yaş grubuna hitap etmesini sağlamaktadır. Teknik, seri ve hafif oluşları sayesinde de özellikle profesyonel sporcuların kariyerinin her aşamasında zinde kalmak için yapmaya devam ettiği bir spordur. Örneğin iki kez Formula bir Dünya Şampiyonu Fernando Alonso, boş zamanlarında bol bol kartingde vakit geçirmektedir.
Gladiators or Top Gun?
Gladiators don't race, we fight.
Yeah.
To the end.
Tonight, we eat like kings. Tomorrow, we die with honor.
It had to be Scottish, didn't it?
Good luck.
Drive over the curb.
I'm going to cut straight over the grass. <laughs>
Away we go. Now the banter stops and things get serious. No quarter given, mechanical sympathy out of the window. Honour is at stake and no one wants to lose. Jenson Button's contested nearly three hundred Grand Prix. Vandoorne just won, but who cares? Dynamic, responsive, wheel-to-wheel racing at its best. D C, you cheat! This is how they all learnt their racecraft in their formative years. Karting grabbed each one of them and projected them onto the world stage.
Alonso's been chasing hard in this race. He's catching race leader Mika Hakkinen, and the two double world champions are going to fight all the way to the line. We're getting ready for the end here, and Alonso's coming through. The flag is prepared, and Alonso has done it. Home advantage rules. Alonso is ruler in his own domain.
Yeah. Through the last chicane, you were like a rocket off there.
I follow him, I follow you, you know, because you were completely different.
You thought you'd won it. Mika was celebrating.
It's something to do with the weight advantage.
I weigh seventy-eight kilos. How heavy are you?
ninety-five.
<laughs> So guys, thank you very much for this uh, experience. It reminds Mika and I why we're no longer racing drivers.
Yeah.
Bu haftaki belgesel köşemize karting nedir sorusunun cevabıyla başladık. Çünkü bu haftaki hikayemizin baş karakter oyuncusu olan, çok genç yaşına rağmen iki kez Türkiye karting şampiyonu olan Can Özler'in yarış kariyerine göz atacağız. İşte karşınızda Can Özler ve yarış hayatı.
Başladım. Ee, öyle hazırlandım işte her şeye öyle hazırlandım.
Can Özler iki bin on üç doğumlu, ALEV Okulları dördüncü sınıf öğrencisi ve on yaşında. Aktif olarak dört yaşından beri yüzüyor. Her türlü fiziksel aktiviteye yatkın, bisiklet, kaykay ve scooter sporlarını yapıyor. beş dakika bir yerde durmaz, hiperaktif bir yapısı var diyebiliriz. Arkadaşlarıyla vakit geçirmekten çok hoşlanıyor. İleride Formula bir pilotu olmak istiyor ama tam ne olacağı konusunda henüz karar vermiş değil. Can Özler, motorsporları pilotluk kariyerine iki bin yirmi bir yarış sezonunda Dynamic Racing çatısı altında kartingde başladı. O zaman sekiz yaşında olan Can Özler, TOSFED'in düzenlediği Mikro Destek Kupası'nda yarışmaya başladı. En küçük yedi eşit gokart aracıyla altı yaşındaki rakiplerine karşı mücadele etti. O sezon katılan genç sporcular oldukça bu spora yatkındı. Birçoğu küçük yaşlarına rağmen simülasyon oyunlarında tecrübeliydiler. Dolayısıyla iki bin yirmi bir TOSFED Mikro Destek Kupası seyri zevkli yarışlar haline gelmişti. Birbirinden korkusuz küçük dev adamlar inanılmaz rekabet içerisinde yarışıyorlardı. Son derece pilotajları kuvvetli olan genç sürücüler sürekli geçiş atakları sergileyerek izleyenleri büyülüyorlardı. Can Özler sezonun ilk yarışları sonunda dördüncü olarak sezona başlamıştı. İlk yarışında podyuma çıkamamıştı ancak sürüş tarzıyla gelecek için umut vermişti. Sezonun ikinci yarışı Karosk tarafından İzmir Ülkü Park yarış pistinde düzenlenmişti. Can Özler kariyerinin ikinci yarışı startını İzmir'de almıştı. Sıralamada ikinci pozisyonunda başlayan Can Özler liderliği ele geçirdi ve yarış boyunca kaptırmadı. İlk yarışın ardından ikinci yarışı da sorun yaşamadan kazanan Özler hafta sonuna üç yarış kazanarak damgasını vurdu ve tamı tamına otuz puan toplamayı başardı.
Can Özler alkışlarla podyuma geliyorlar. Sayın Valimizle birlikte Spor İl Müdürümüz takdim edecek bu ufak minik sporcularımızın ödüllerini.
Sezonun üçüncü ayak yarışı TOSFED Körfez Karting pistinde düzenlendi. Genç Can bu yarışta da oldukça soğukkanlı sürüşüyle dikkat çekti. İlk yarışta ikinci olarak sekiz puan aldı. İkinci yarışı kazanarak tam puan aldı ve son yarışta ise üçüncü olarak altı puan topladı. Üçüncü ayak yarışlarını toplam yirmi dört puanla tamamlayarak podyumun ikinci basamağına çıktı. Sezon ortasında gelen puan tablosunda ise Rüzgar Evci yetmiş dört puan ile birinci sırada yer alırken Can Özler yetmiş bir puanla ikinci sıradaydılar.
İkinci Can Özler.
Sıra gelmişti sezonun dördüncü ayak yarışına. Tuzla Karting Park'ta Can Özler adeta kanatlandı. Sıralama turları dahil tüm yarışları birinci olarak tamamlamayı başaran Özler, iki bin yirmi bir sezonunda ikinci kez üçte üç yaparak otuz tam puanı topladı. Böylelikle TOSFED Mikro Kupası'nda birinciliğe yükselmişti.
Aferin Can, tebrikler. Can tebrikler. Sen de yap bakayım. Ha, süpersiniz. Can yine bir mi oldun?
Evet. Anlamadım ben sizi. Hadi sonra da yine podyuma çıkacağız.
Kaçıncı oldun?
Birinci. Üç yarışta da.
Üç yarışta da birinci oldun. Bence güzel bir performans.
Evet.
Kupa alınca nasıl hissediyorsunuz?
Güzel hissediyorum.
Kendini hiç geçirmedin, o kadar fark açtın.
Her yerde doğru şeyleri yaptım.
Ve doğru çizgiden gittin, öyle mi?
Evet.
Artık sezonun son yarışına gözler çevrilmişti. Aileler genç sporcularını ayakta alkışlayarak piste uğurlamışlardı. Heyecan doruktaydı. Acaba küçük dev adamlardan hangisi sezonu birincilikle kapatacaktı? İşte bu sorular ve meraklı bakışlarla sezonun son yarışı başlamıştı. Can Özler yarışa öyle bir hızlı başladı ki bir daha dönüp arkasına bile bakmadı. İşini şansa bırakmak istemeyen genç sürücü hatasız yarışlar çıkartarak bir kez daha üç yarışı birincilikle tamamladı ve otuz tam puanı toplayarak iki bin yirmi bir TOSFED Mikro Kupası birinciliğinin sahibi oldu. Katıldığı ilk sezonda hiç yarış tecrübesi olmamasına rağmen sezonu şampiyon olarak tamamlayan Can Özler herkesin dikkatini çekmeyi başarmıştı. Genç yetenek yarış kariyerine sekiz yaşında şampiyonlukla başlamış oldu.
Can Özler.
O sezon bitimine kadar bir üst kategori olan mini araçlarıyla yeni sezona antrenman amaçlı katıldı. Başarılı zamanlarıyla göz dolduran Can Özler, iki bin yirmi iki sezonunda da Dynamic Racing Team'de mini kategori sporcusu olarak başladı. Sevgili seyirciler, bu haftada bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Haftaya görüşünceye dek hoşça ve sağlıkla kalın.